Arkadaşlar merhaba. Ee, Bilgisayar Destekli Sistem Modelleme ve Kontrol dersi için seçmiş olduğum sistem e, sıvı tanklarının e, depolama amaçlı kullanılan sıvı tanklarının seviye kontrolü. E, bu kontrolü P I D denetimiyle gerçekleştireceğiz. E, bunun üzerinde size bir sunum yapacağım. E, şimdi kısa bir giriş e, yaparsak, endüstriyel ve kişisel kullanımlarda e, ağırlıklı olarak e, kullanılan bu e, sıvı tankların e, sıvıların depolanması kısmında e, belli kapasitelere sabittir. Yani sabit kapasiteleri vardır e, depolayabilecekleri. E, bu kapasitelerin e, giriş debilerinin, ya bu tanklarda bulunan giriş debilerinin ve çıkış debilerinin kontrol edilememesi sebebiyle e, kapasitelerinin e, istenen üzerine çıkması, hatta bazı durumlarda taşmalara sebep olur. E, bu sebeple e, bu sabit kapat-, kapasiteli tanklarda e, kontrol e, durumu önemlidir. E, bu çalışmada e, P I D denetimi ile e, bu kapasitelerin, e, bu sıvı tanklarının kapasitelerinin e, ideal bir şekilde kullanılmasını e, denetleyeceğiz. İdeal bir şekilde kullanmaya çalışacağız. E, sistem şeması e, şekilde görüldüğü gibi e, bu sıvı tankları e, iki adet kontrol yöntemi var. Manuel kontrol ve otomatik kontrol e, olarak. E, şimdi burada gördüğünüz tank e, giriş debisi e, kontrol edilmeyen sabit giriş debili, ancak çıkış debisi kontrol edilen bir tank. E, burada istenilen bir sıvı tank yüksekliği bulunmakta. H ile gösterilmiş. E, küçük H ile gösterilen de e, tankın içerisindeki mevcut sıvı. Burada operatör e, manuel kontrol yapıyor. E, operatör manuel kontrolle e, buradaki sıvı baremini e, gözlemleyerek e, tankın çıkışını kontrol ediyor ve bu sayede tankın taşmasını e, engelliyor. E, ancak bu durum e, insandan kaynaklanan hatalara çok müsait olduğu için e, biz bunu otomatik kontrol ile e, daha kolay ve daha e, kararlı hale getirmeye çalışıyoruz. E, şimdi otomatik yöntemde ise e, şekilde gördüğünüz gibi tankın bir e, kapasitesi var ve bu kapasitesi için hem e, giriş kontrolünün, giriş debisini bir valf yardımıyla kontrol ediyoruz. Hem de e, çıkış e, debisini bir valf yardımıyla kontrol ediyoruz. Benim kullanacağım sistemde e, çıkış debisi sabit olacak. E, biz tankın taşmaması için e, sabit çıkış debili bir tankta girişi kontrol edeceğiz. E, yani tankın e, içerisindeki sıvıyı e, istediğimiz yükseklikte tutabilmek için e, giriş valfini kontrol edeceğiz.
Otomatik yöntemle e, yaptığımızda e, tankın e, sıvı seviyesi e, içerisinde bulunan bir sensör veya şamandıra yardımıyla algılanıyor ve e, bu e, sensör e, tankın içerisindeki sıvı yüksekliğini e, bize gösteriyor. E, bu e, tankın içerisindeki sıvı yüksekliğine göre de kontrolcümüz e, istenilen seviye ile içinde bulunan seviyeyi karşılaştırarak e, tankın giriş valfini kontrol ediyor. Otomatik kontrolün avantajlı olarak e, yani kontrolcü kullandığımızda hata daha da azalıyor. Doğal olarak tahmin ettiğiniz gibi insandan kaynaklanan hataları elimine etmiş oluyoruz. E, bu otomatik yöntem daha güvenli oluyor ve daha kararlı oluyor. E, sistem daha kararlı oluyor. Şimdi sistemi analiz ettiğimizde e, biz her zaman tankın kapasitesi üzerinden gideceğiz. E, kontrol giriş valfi ve giriş debisi üzerinden gideceğiz. E, sabit çıkış üzerinden gideceğiz. E, burada e, tankın kapasitesi e, depolanan sıvıdaki değişim, yani içerideki sıvıdaki değişim e, ve yükseklikteki değişim e, olmak üzere hesaplanıyor. E, burada sistemin analizini e, göndermiş olduğum raporda detaylı bir şekilde inceledim. Bunun amacı e, sistemin e, giriş ve çıkış e, oranına göre burada e, giriş ve yüksek, yükseklik bölü giriş oranını görüyorsunuz. E, sistemin transfer fonksiyonunu e, elde edebilmek için e, sistemin analizini detaylı bir şekilde yaptım. E, kullandığım parametreleri de açıklamalarla birlikte e, raporda e, sundum. E, bulmuş olduğumuz transfer fonksiyonuna göre e, sisteme e, kapalı çevrim P I D kontrolcü uygulayacağız. E, bunun için biraz P I D kontrolcüden bahsedelim. P I D kontrolcü e, üç farklı e, dala ayrılıyor. E, oransal, integral ve türevsel kontrol olmak üzere. E, burada e, her bir kontrolün e, oransal, türevsel ve integral kontrolün her birinin e, belli üstünlükleri var. E, ve bu üstünlüklerin her biri tek tek e, birleşerek e, P I D kontrolcü içerisinde barındırıyor. E, burada tabloda gördüğünüz gibi oransal, integral ve türev e, kontrollerinin e, yükseliş zamanını, e, maksimum overshoot dediğimiz aşımı, e, yerleşim zamanı, settling time ve e, sürekli rejim hatası e, üzerindeki her birinin e, oranını, her birinin e, oranından daha çok her birinin e, etkisini e, görebilirsiniz. E, bu K P, K I, K D, e, K P proportional control, oransal kontrol için, K I integral ve K D derivatif, türevsel, türevsel kontrol için kullanılan parametreler dengeli ayarlandığında P I D kontrolcü uygun bir kontrol sağlıyor.
E, bu P I D kontrolcünün e, amacı, uygun kontrolü sağlamamızın amacı sistemin çıkışında en küçük hatayı en az zamanda ve en az salınımla yapması gerekiyor. Bu da demek oluyor ki sistemin e, cevabı çok hızlı olmalı. Rising time, yükselme cevabı çok hızlı olmalı. E, aşımı minimum olmalı. Overshoot'u minimum olmalı. E, ve e, sistemin oturma zamanı e, mümkün olduğunca kısa olmalı. Aşım yapmadan en kısa bir şekilde, e, en kısa sürede sistem kararlı hale gelmeli. Bunu amaçlıyoruz. E, bunu amaçlarken <clears throat> sistemi MATLAB, MATLAB Simulink e, üzerinde modelledim. E, buradaki Simulink modelini görebilirsiniz. E, burada transfer fonksiyonunu <clears throat> buraya ekledim. E, ve sisteme kapalı çevrim bir P I D e, kontrolcü e, uyguladım. Bu P I D kontrolcü uygularken e, sistemin P I D kontrolcü parametrelerini Ziegler-Nichols sönüm titreşimi modeliyle e, seçtim e, ve bu modele dayanarak e, parametrelerimi ayarladım. Peki bu yöntem nedir? Bu yöntemde parametreler nasıl ayarlanır? E, bu yöntemde e, K P max yani e, K P max değerini e, baz alarak K I, K P, K D değerlerinin belirlenmesi ve bu verilen değerlere göre P I D parametrelerinin hesaplanmasını baz alıyor. Bunu yapmak için K P max değerinin elde edilmesi için e, kapalı çevrim P I D kontrolde integral derivatif yani e, integral ve türevsel e, K I, K P değerlerinin sıfır değeri giriliyor ve P değerine göre e, etkisine bakılıyor. E, şimdi bu etkiye bakalım. K P max değerinin hesaplanmasındaki etkiye bakalım. Evet, K P max değerinin e, hesaplarken burada baktığımız şey e, sistemin cevabındaki overshoot'taki birinci genlik ile ikinci genlik arasındaki farka bakıyoruz. Bu durumu değerlendiriyoruz. İlk olarak e, K P değerine sıfır nokta bir verildi ve e, sistemin cevabında e, ilk aşım genliğinin bir nokta yirmi dokuz olduğunu, ikinci aşım genliğinin ise bir nokta yirmi bir olduğunu gözlemledik. E, sistem giderek kararlı hale geliyor. E, sistem e, kararlı hale geliyor. Ancak e, bu aşım değeri e, G bir bölü B, G bir bölü G iki e, bir bölü dörtten yani sıfır nokta yirmi beşten büyük olduğu için e, K P max değeri için P değerine eklemeler yapılarak e, sistemin cevabı kontrol edilmeye devam edeceğiz. E, ikinci olarak P yerine sıfır nokta üç e, verildiğinde ilk aşım genliğini yaklaşık e, bir nokta yirmi üç seviyelerinde görüyoruz. İkinci aşım genliğini ise bir nokta on iki seviyelerinde görüyoruz.
Bu G bir bölü G ikiden sıfır nokta beş yüz yirmi bir olarak, yani sıfır nokta yirmi beşe yaklaştığımızı, e, sistemin kararlı hale geldiğini, e, ve doğru yolda olduğumuzu belirtiyor. Ancak sıfır nokta beş yüz yirmi bir hala yeterli değil. Yani bu değer hala K P max değeri, e, olarak kabul edilmiyor. E, sıfır nokta beş deniliyor. Bu durumda e, birinci aşım genliği yaklaşık bir nokta on sekiz civarlarında, ikinci aşım genliği ise bir nokta sıfır beş civarlarında bulunuyor ve, e, sıfır nokta yirmi yedi G bir bölü G iki, birinci genlik bölü ikinci genlik arasındaki fark sıfır nokta yirmi yedi, e, yirmi beşe, e, yakın oluyor. Yani, e, istediğimiz K P max değerine çok yakın, e, oluyoruz. E, sıfır nokta beşten sonra daha, e, küçük arttırımlar yaparak sistem denemelerine devam ettim ve P değerinin sıfır nokta elli beş olduğunda birinci genliğin yaklaşık bir nokta yüz yetmiş beş, ikinci genliğin ise bir nokta sıfır kırk beş olduğunda sistem kararlı hale ulaştığında sıfır nokta dokuz yüz elli beş civarlarında sistem kararlı hale ulaşıyor ve G bir bölü G ikinin sıfır nokta iki yüz elli yedi olduğunu gördüm. E, bu değerde G bir bölü G ikinin sıfır nokta yirmi beşe en yakın olduğu değer olduğu için, e, K P max değerini sıfır nokta elli beş olarak, e, kabul ettim. K P max değeri sıfır nokta elli beş olarak elde edildikten sonra Ziegler-Nichols sönümlü titreşimler yöntemine göre iki nokta, e, çok pardon, iki numaralı denklemde, e, yerine koyduğumuzda, yani K P eşittir sıfır nokta beş çarpı K P max, e, denkleminde yerine koyulduğunda K P değerini sıfır nokta iki yüz yetmiş beş olarak buldum ve kontrolcüde sıfır nokta iki yüz yetmiş beş olarak K P değerini yazdım ve sistemin kontrolünü, e, inceledim. Sistem cevabını inceledim. Sistemin cevabında, e, gördüğünüz gibi, e, overshoot, maksimum overshoot biraz, e, artmış durumda. bir nokta yirmi bir civarlarında yine. E, sistem kararlı hale geliyor. Sistem oturuyor, e, ve settling time'ı da yaklaşık, e, elli birim, e, elli saniye civarında oturuyor. Şimdi P I kontrolde, e, bu elde ettiğimiz K P max değerine göre, e, yine, e, Nichols-Ziegler titreşimli, e, sönümlü titreşim metodunun üç numaralı denkleminden yararlanarak, e, K I değerini de, e, hesapladım ve yerine koyduğumda K I değeri için sıfır nokta sıfır beş yüz doksan dört olarak hesapladım. E, bunu K P değeriyle birlikte kontrolcüye girdiğimde, e, gördüğünüz gibi maksimum overshoot'un, e, azaldığını, e, aşımın azaldığını, e, sistemin yine kararlı hale geldiğini ama, e, oturmasının biraz daha geciktiğini, elliden daha uzun zamanda, e, sistemin kararlı hale geldiğini, e, gözlemledim.
E, P D kontrol yaptığımda ise proportional derivative, oransal ve türevsel kontrol yaptığımda e, K D değerini yine e, Ziegler-Nichols sömürü metodunun dört numaralı denkleminden hesapladım ve e, K D değerini iki virgül sıfır altı yüz yirmi beş olarak elde ettim. E, P D denetleyicide yerine yazdığımda e, sistemin cevabından overshoot'un azaldığını ancak sistemin e, kararlı hale gelme süresinin e, giderek arttığını gözlemledim. E, yaklaşık yetmiş seksen saniyeleri buluyor. Belki daha da geç e, kararlı hale geliyor. E, P I D kontrol ise e, K I, K P, K D değerlerinin e, de, değerlerini yerine koyarak e, bir kontrol yaptım ve bu kontrolde overshoot'u e, minimum tuttum. E, sistemin oturma zamanı yaklaşık olarak otuz birim baremlerinden sonra e, sıfır nokta dokuz yüz yirmi beş e, ve bir aralığında sistem oturmaya başlıyor. E, hızlı bir şekilde e, sistem aşım yapmıyor. E, aşıma ihtiyaç duymadık e, kontrolde ve e, bunu aşımı daha da azaltmak için e, proportional yani P değerini sıfır nokta iki yüz yetmiş beşten sıfır nokta elli beşe yükselttim ve P I D kontrolü için e, bu değerleri uygun gördüm. Sistemin kontrolü için bu değerleri uygun gördüm. Şimdi aynı sisteme bir de e, random number'lardan oluşan bir bozucu giriş e, ekledim ve P I D kontrolünün bu bozucu girişe karşı nasıl bir cevap vereceğini gözlemledim. E, bozucu girişi sıfır nokta yirmi beş değerinde bir bozucu etken aldım. E, ve bu, bu sıfır nokta yirmi beş değerinde aldığım bozucu etkenin P kontrolüne karşı verdiği tepki aşağıdaki grafikte görüyorsunuz. E, gayet düzensiz bir sistem, kararlı hale gelip gelmeyeceği e, şüpheli. E, ve sistemin kararlılığı bozulmuş durumda. E, overshoot'lar genellikle sürekli olarak değişiyor. E, artmalar, azalmalar e, mevcut. E, bunu biraz daha inceleyelim. E, sistemde e, P değerini arttırarak, e, P değeri için elli yazarak e, sistem biraz daha e, aşımları gideriliyor. E, ancak sistemin kararlı hale e, hala gelmediğini görüyoruz. Yani hala sistem e, kararsız, çok da e, evet aşımları az, e, aşım seviyeleri az ama sistemin oturduğunu net bir şekilde gözlemlemiş e, değiliz. E, P I kontrol denediğimizde ise e, sistemin e, aşımları ve kararsızlığı e, artıyor. E, sıfır nokta yirmi beş derece değerinde bir bozucu etken uygulandı. Sistemin aşımları e, artıyor ve sistem yine kararsız durumda.
E, gördüğünüz gibi. P D kontrolde ise e, sistemi e, sistem kararlı hale geliyor. E, ben kontrol ettiğimde daha da e, uzun süreler içerisinde geç e, gecikmeli olarak oturuyor. Sistem kararlı hale geliyor. E, ve burada gördüğünüz gibi e, P D kontrolde e, yani türevsel ve oransal kontrol yaptığımızda e, aşımların da bire çok yakın olduğunu, e, sistemin kararlı hale gelmeye çok müsait olduğunu, sistemin cevabının e, çok hızlı bir şekilde e, verdiğini, aşımsız bir şekilde verdiğini gözlemliyoruz. P I D kontrol olarak gözlemlediğimizde ise e, sistem yine e, kararlı hale gelmeye çalışıyor. E, başlangıçta e, hızlı bir e, yükseliş zamanından dolayı biraz e, aşım yapmış e, ama bunu azaltarak e, ilerlemiş ve sistem kararlı hale gelmeye çalıştığını e, görüyoruz. E, burada bu yaptığımız çalışmada tank seviye kontrolünün e, transfer fonksiyonunun ispatı yapılarak Simulink modeli e, oluşturuldu. E, step e, birim basamak fonksiyonu ile e, kapalı çevrim P I D kontrolcü e, uygulandı. E, öncelikle sistemde bozucu etki olmadan P I D kontrolcü denetimi yapıldı. Daha sonra ise e, sistemde e, bozucu etkenler eklenerek P I D kontrolcü e, ile çıkışı gözlemlendi. E, P I D parametrenin hesaplanmasında Ziegler-Nichols sömürü titreşim metoduna göre e, parametreler belirlendi ve e, sunumda gördüğünüz grafiklerden anlaşılacağı gibi e, ideal sistem için e, K P max, K P, K I, K D değerleri e, deneysel yöntemle P I D kontrolcü sağlandı ve e, sistem kararlı hale getirildi. E, beni dinlediğiniz için e, teşekkür ederim. E, bu korona döneminde hepinize sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.